Bireysel emeklilik sisteminde önemli değişiklikler yapıldı. Uygulanan vergi indirimi sisteminin yerine devlet katkısı geldi. Sisteme koyulan paranın yüzde yirmi beşi oranında devlet katkı sağlıyor. Sisteme para yatıranlar tutarın yüzde yirmi beşi kadar devlet katkısı alacak. Ancak bu paranın tamamı emekli olunca alınabilecek. Bireysel emeklilik sistemi bir Ocak iki bin on üçten itibaren değişti. Değişen sistem hakkında sigortacı Orhan Yılmaz bilgiler verdi.
Bireysel emeklilik e, şu anda e, bir yatırım aracıdır. Devlet desteği birinci ayın biri itibariyle yüzde yirmi beş devlet desteği olarak başladı. Devlet desteği e, bizim tabirimizle bir yarım altına bir çeyrek altın devlet bir nevi hibe ediyor. Bu da artı olarak e, devletin yüzde yirmi beş veriyor e, ve sigorta şirketlerde tabii seçtiğiniz fonlar bazında değer kazanaraktan takribi bir yüzde otuz beş ila yüzde altmış arasında bir kar payı alma olanağı sağlıyor. Bu da e, normalde zaten süreci e, on yıl yatırıp elli altı yaşını bekleme mantığıdır. Bunun asıl amacı e, sigortalı yani şahıslar normalde emekli olduğunda haliyle emekli maaşında as-, e, rakamları aldığı primler, maaşlar düşüyor. E, o sırada bunun amacı hayat standardını devam etmek, ek bir gelir olarak yapmasını sağlamaktır.
Vatandaşlarımız bireysel emeklilikten nasıl yararlanıyorlar?
Ya bireysel emeklilikten e, bizim gibi yetkili bir acenteye gelip bir sözleşme yaptırılması gerekiyor. Bu sözleşme karşılığı tabii sigortası başlıyor. Bu başlama sonucunda yalnız size şöyle diyeyim. Bireysel emeklilik e, bugün başlayıp da on yıl sonra on yıl prim yatırıp elli altı yaşını bekleme bir mantığı değildir. Bu şekilde e, müşterilerimiz e, bu şekilde bir devam edersek şayet hataya düşer. Çünkü bireysel emeklilik belirli bir fonlarda çalışan ve sizin seçtiğiniz değerlerde çalışan bir e, yatırım aracı. Eğer ki on yıl boyu siz bu finansı, piyasayı, her şeyi takip etmeniz gerekiyor. Acentenizle sürekli bu konu hakkında, durum hakkında değerlendirilmesi yapması gerekiyor. Aksi takdirde e, iyi bir sonuç alınmayabilir. Yani sürekli bir takip edilmesi gereken on yıl sonra, on yıl içerisinde sürekli mesela bu fonlarda çalıştığı için bu yılda dört kez altı kez fon değiştirme hakları var, belirli şeyler var. Tabii müşteriyle birebir daha e, şey görüşüyoruz bu konuları. E, bunları değerlendirmeyi düzgün yapmadığı sürece her halükarda devlet desteği yüzde yirmi beş veriyor zaten.
Yani en asgari bile verse yüzde onda sigorta şirketleri yapsa en kötü şartlarda yatırdığı paranın bir nevi bir yüzde otuz beşi olarak karı var. Yani şu anda piyasa şartlarında en iyi bir yatırım aracıdır bu.
Diğer e, emeklilik sistemi ile bireysel emeklilik arasında ne fark var?
Diğer emeklilik e, sistemiyle bu sigorta arasında, sözleşme arasında diğer sigorta on yıl. Sadece birikime yönelik on yıl sonra ister toplu para ister üç aylık maaş alma hakkınız var. Tabii bu iki sözleşmede arasındaki fark bireysel emeklilik elli altı yaşını beklemek zorunluluğu var. Eğer ki bütün sigortalardan çıkma hakkınız var istediğiniz zaman. üç yıl sonra en erken çıkma süresi üç yıldır bu poliçemizde. Ee, üç yıl sonra çıktığınızda devlet desteğini alma şans, üç yıl önce çıkma şansınız yok. Herhangi bir iade alma şansınız yok. üç yıl ile altı yıl arasında çıkarsanız ki şayet yatırdığınız ana para zaten sizin kesinlikle hakkınız. Ona hiç kimse bir şey diyemez. Ama devlet desteği üç yıl ile altı yıl arasında çıkış yaparsa devlet desteğinin sadece yüzde on beşini alma hakkı var. altı yıl ile on yıl arası çıkarsak şayet müşterimiz devlet desteğinin yüzde otuz beşini, altı ile on yıl arası çıkarsak şayet yüzde altmışını devlet desteğini alabilir. Kendi yatırdığı paraya hiç kimse bir şey diyemiyor zaten. Ama on yıl ve elli altı yaşını beklersek şayet devlet desteğinin tamamını şey gelir sigortası olarak alabilir.